Tarım ve Orman Bakanlığı tağşiş listesini güncelledi. Bu seferki denetimlerde hile tespit edilen ürünlerin başında çay geliyor efendim.
Çay yerine boya içmemeli tüketici.
Çay yerine gıda boyası, tohum yağlı zeytinyağı, sakatat katılmış et ürünleri, ilaç etken maddeli gıda takviyeleri. Tarım ve Orman Bakanlığı internet sitesinde sağlığı tehlikeye düşürecek gıdalar başlığıyla yeni bir taklit tağşiş listesi yayımladı.
Yediğimiz hiçbir şeyin sağlıklı olduğunu düşünmüyorum zaten. O yüzden kendimize göre kendi önlemlerimizi almaya çalışıyoruz. Seçici olmaya çalışıyoruz.
Gıda sahtekarları hileye doymuyor, bir türlü akıllanmıyorlar. Tarım ve Orman Bakanlığı da denetim yapmaya, onları ifşa etmeye devam ediyor. Dün yayınlanan yeni listede neler var neler.
Çayda boya hilesi, et ve et ürünlerinde içerisine sakatat ilavesi, pul biberde içerisine domates ilave edildiğinin, bunun bulunduğunun görüyoruz. Tüketici parasının karşılığı olan ürünü almamış oluyor.
Yani çok iğrenç bir şey. Yani herkesin sağlığı tehlikede. Kime güveneceğiz biz? Çayın içine boya mı katmışlar? Aa.
Vicdan sahibi insanların yani bunları yapmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gıda bebekten en yaşlı hastasına kadar herkese sağlık sorunu.
Özellikle de bazı gıda kozmetik şirketlerinin cinsel gücü artırıcı, gün boyu enerji veren diye pazarladığı gıda takviyelerinin içine katılan ilaç etken maddeleri hiç de masum değil.
İlacın prospektüsü vardır, yan etkisi vardır, dozu vardır, hekim reçetesiyle yazılır. Epimediumlu ginsengli kapsüller, macunlar, drajeler, şat formları, bunlar eğer ilaç etken maddesi içeride varsa, dolayısıyla zaman zaman yapılan çalışmalarda kalp ritim hızını ani arttırdığı, sebebi anlaşılamayan kalp krizlerine sebebiyet verdiği üzerine yapılan üniversitelerin çalışmaları var.
Etiketlerine bakmamız gerekiyor. İçerisinde sonuçta Türk Gıda Kodeksine uygunluğu nedir, ne derecede neler var buna bakmak gerekiyor.
Gıda okur yazarı olmalıyız. Sözlü vaatlerle ürün almak bizi yanlışa götürür. Bir uygunsuzluk gördüğümüz zaman da lütfen Alo 174 gıda ihbar hattına bildirin.
Yediğimize içtiğimize hile karıştıran, halk sağlığıyla oynayan firmalar listesinde E-Devlet üzerinden güncel gıda kamuoyu duyurusu hizmeti yazılarak da ulaşılabilir.